Merhaba sevgili arkadaşlar. Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu videomuzda sizlere bordo bulamacı hakkında ve atılışı hakkında, ağaçlara uygulanışı hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, bordo bulamacı şu şekilde gösterelim. Biz böyle bir ürün satın aldık. bir litresi arkadaşlar otuz beş lira civarındaydı. Bunu iki sefer ağaçlarımıza kullanmamız gerekir. Sanırım bu bize yetecek. Bu büyüklükte bir mamul aldık biz. Arkadaşlar, bordo bulamacı hem sıvı hem de toz halinde ziraatçılardan satın alınabilir. Eskiden ben hatırlıyorum, böyle büyüklerimiz göz taşı adı verilen mavi renkli bir ilaç kullanırlar ve onu kireçle karıştırırlar ve bahar gelmeden önce bütün ağaçlara uygularlardı. Arkadaşlar, aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Benim de geldi ve araştırdım sizler için. Şimdi bordo bulamacı deniliyor. İlacımızın ismine bordo bulamacı denilir. Ben de düşündüm ki yahu bunun rengi mavi. Niye bordo değil de mavi? Veyahut da niye bordo bulamacı demişler, mavi bulamaç dememişler. Araştırdığımızda arkadaşlar bu ilacın bin sekiz yüz seksen beş tarihinde Fransa'nın Bordeaux şehrinde bir profesörün tesadüfen bulduğunu öğrendik. Bu ilaç arkadaşlar bakır sülfat ile bakırın yakıcılığını azaltmak veyahut da tamamen yok etmek maksadı ile sönmüş veya sönmemiş kirecin karışımından belli oranlarda karışımından oluşan doğal ve geleneksel bir ilaçtır bordo bulamacı. Bordo ismi de Fransa'nın Bordeaux şehrinden gelmektedir arkadaşlar. En eski, en geleneksel tarım ilacı bordo bulamacıdır. Arkadaşlar, bordo bulamacı senede iki sefer ağaçlarımıza atmakta fayda var. Bir meyve toplandıktan ve artık yavaş yavaş ağaçlar yaprak dökmeye başladığı dönemde, sonbahar döneminde bordo bulamacı atılmalı. Bir de arkadaşlar bahara yakın ağaçların çiçek açmasına yaklaşık yirmi gün kala yine bordo bulamacı atmakta fayda var. Arkadaşlar, bordo bulamacı tek başına bütün hastalıkları engelleyen bir ilaç değildir. Aslında ortaya çıkmış bir hastalığı yok etmeye dönük bir ilaç da değildir. Sadece ağaçları Gelecekte maruz kalabileceği çeşitli hastalıklara karşı koruyucu bir önlemdir. Onun için ağaçlarımıza hangi ağaç olursa olsun arkadaşlar, narenciye, elma, armut, kayısı, şeftali, dut, kiraz, hangi ağaç olursa olsun hepsine istisnasız faydası olan çok önemli, çok değerli bir ilaçtır bordo bulamacı. Biz tabii geleneksel yöntemle bu ilacı elde etmeyeceğiz. Çünkü artık o şekilde satın alacak pek imkan yok ya da öz taşı ve sönmüş veya sönmemiş kireci karıştıracak büyük kaplarımız yok. O geleneksel yöntemle yapabilecek bir imkanımız yok. Artık arkadaşlar teknoloji gelişti. Bordo bulamacını da bu şekilde kutulara önceden hazırlanmış, belli oranlarda hazırlanmış bir şekilde ambalajlanmış, paketlenmiş bu şekilde satışa sunuluyor. Biz de bizim ihtiyacımız kadarını satın aldık ve bunu şimdi uygulamaya başlayacağız. Arkadaşlar tankımızı suyla doldurduk. Tankımızı suyla doldurduk. Bakalım bir. Ve ilk defa ürünümüzü kapağını açıyoruz. Evet. Kapağımızı açmadan önce bir çalkalayalım arkadaşlar. Çalkalayalım. Evet, sonra tekrar açalım. Arkadaşlar ölçümüz on altı litrelik ilaç tankına iki su bardağı bordo bulamacıdır arkadaşlar. Bakınız zaten rengi mavimsidir. Evet. İçine katıyoruz. Ağzını kapatacağız ve karıştıracağız arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde suyumuzu karıştırıyoruz ve bordo bulamacımızı hazır hale getiriyoruz. Arkadaşlar bu ilaç ne zaman atılır? Bu ilaç yirmi dereceyi geçmeyen havalarda, yirmi dereceyi geçmeyen havalarda, çünkü yakıcı bir ilaç olduğu için bakır sülfat ağaçları yakıcı bir özelliği vardır. Onun için kireçle karıştırılarak o yakıcı özelliğini nötralize edilmeye çalışılır. Aşırı sıcak havalarda arkadaşlar bu ilacı attığımız takdirde ağaçlara zarar verecektir. Ağaçları yakıp yapraklarını kurutmaya başlayacaktır. Onun için yirmi dereceyi geçmeyen havalarda bu ilaç uygulamasını yapmamız gerekir. Biz bugün havamıza baktık arkadaşlar, on sekiz on dokuz derece civarında atılmaya müsait. Bir de arkadaşlar aşırı don olaylarının olduğu dönemlerde, Soğuk havalarda ve yağışlı havalarda bordo bulamacı atılmaz. Zaten bordo bulamacını attıktan sonra üzerinden on saat on iki saat e, geçmeden yağmur yağmışsa o ilacın tesiri tamamen kaybolur. Yeniden atmak gerekir. Onun için havamıza e, internetten hava tahminlerimize baktık. Önümüzdeki bir on on iki saat içerisinde herhangi bir yağmur da gözükmemekte. Biz de arkadaşlar ilacımızı hazırladık. Şimdi tankımızı sırtımıza geçirip pompamızı ilaç uygulamamıza başlayacağız. Bizim arkadaşlar narenciyeden tutun, duttan, elma, kayısı, yeni dünya ve özellikle zeytin ağaçlarımız var. Her birisine ayrı ayrı ihtiyaç olan bir ilaçtır bordo bulamacı. Şu şekilde ucunu da uzatalım arkadaşlar. İlaç iyi karışmadığı takdirde şu pompanın ucuna hafiften pislikler takılabilir. Ara ara bunu açıp bu pislikleri temizlemekte fayda var. Arkadaşlar eğer küçük çaplı bir bahçeniz varsa, ağaçlarınız varsa mutlaka böyle bir pompa edinin derim. Her ilaç için kullanabileceğimiz bir pompa. Bu tabi bunun değişik şeyleri de var. Böyle elektrikle çalışan şarjlı, bu şekilde hani kollu değil de manuel değil de şarjlı olanları da var. Biz böyle aldık. Bu bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Bu da bulamacı uygulamamıza şu anda başlıyoruz. Başlamadan önce mutlaka elimize bir eldiven giyelim. Evet. Bunu solumamak gerekir arkadaşlar. Vücudumuzun herhangi bir yerine temas ettiği zaman bol su ile yıkamak gerekir. Daha fazla bir rahatsızlık verirse hastaneye, hekime müracaat etmekte fayda vardır. Ama çok ciddi bir rahatsızlık verdiğini düşünmüyorum. Biz yine önlemimizi aldık arkadaşlar. Elimize değmesin, yüzümüze değmesin, solumayalım. Ama ağaçlarımızın ilaçlamasını da bir taraftan yapalım. Evet. Özellikle arkadaşlar bakınız bu da normalde yani bu yapraklar çıkmadan önce atabilmiş olsaydık, biraz geciktik biz. Yapraklar çıkmadan önce atabilmiş olsaydık. Bu dut çok erkenci bir dut. Yaprağını açtı. Hatta neredeyse meyvesini bile olgunlaştırmaya başlayacak yakın bir zamanda. Daha çok bu yapraklar çıkmadan önce arkadaşlar şu elma ağacında görüldüğü gibi bakınız. En güzel uygulama bu elma ağacındadır. Bakınız neredeyse ağacı komple dallarını yıkayacak şekilde Her tarafını ıslatacak şekilde arkadaşlar ilacımızı atıyoruz. Bakır sülfat ağaçların kendilerini bir yıl boyunca çeşitli hastalıklardan koruyabilmesi için gerekli gücü ve enerjiyi veren bir kimyasal ilaçtır arkadaşlar. Yine küçük cevizimizi de ilaçlayalım. Bunlar bizim zakkum ağaçlarımız. Bunlara da. Evet arkadaşlar, bakınız. Burada yavaş yavaş artık gözler patlamış ve çiçek açmaya başlamış. Ağaçlarımız çok çabuk çiçek açtıklarından dolayı bu sene iklim çok güzel gitti. Havalar çok güzel gitti ve bitkiler çok çabuk uyandı. Çiçek açmaya başlamışlar. Biz birazcık geciktik ama yine faydası olacağını düşünerek arkadaşlar odunsu kısımlarına ilacımızı püskürtüyoruz. Normalde bu çiçekler açmaya açmadan yirmi gün önce bir defa atılır. Yine çiçekler açmanın hemen öncesinde ikinci defa atılıp bordo bulamacı uygulaması yapılmalıydı arkadaşlar. Bordo bulamacının on dört gün etki süresi vardır arkadaşlar. on dört gün sonra, yani iki hafta sonra ikincisini atarak yıllık bordo bulamacı uygulamasını gerçekleştirmemiz gerekir. Bu bizim portakal ağacımız arkadaşlar. Narenciye ağaçları biliyorsunuz hiçbir zaman yaprak dökmez. Onun için yapraklı kısımlarını ve mümkün mertebe arkadaşlar odunsu bölgelerini bu ilaçla ilaçlamamız gerekir. Şurada bakınız, hayvanların su içmesi için, özellikle kedilerin su içmesi için kap bırakmışız. Bu kapları döküyoruz çünkü bu kaplara da muhtemelen bu ilacın tesiri gidecektir. Onları çevirelim, sonra tekrar dolduracağız.
Bakın arkadaşlar, bir dalın komple kurumaya başladığını görüyorsunuz. Buna dal kanseri de derler. Ağaçlarda görülen dal kanseri hastalıkları için birebir bir ilaçtır Bordo bulamacı. Bir pompa ilacımızı attık. Şimdi yetmedi. İkinci, belki üçüncü tekrar atacağız. Yine iki bardak, iki çay bardağı bordo bulamacı karıştırıyoruz. Ve suyu da bir çubuk yardımıyla tamamen karıştıracağız. Arkadaşlar, karışabilirlik özelliğinden bahsedelim. Polisülfüler, fosfatlar ve yüksek alkalli ürünler dışında kimyasallarla karışabilir diye yazıyor. Hangi ürünlerde ne şekilde kullanılır arkadaşlar? Kısaca ondan bahsedelim. Bağda pamuk, mısır, ayçiçeği, buğday, arpa, çeltik, mandalina, portakal, limon, elma, erik, kiraz, kayısı, ayva, fındık, ceviz, zeytin, domates, hıyar, biber, kabak, marul, ıspanak, kavun, karpuz ve diğer sebzelerde, nohut, mercimek, fasulye, soya, şeker pancarı, patates, soğan, turp, havuç, sarımsak gibi, çilek gibi sebze ve meyvelerin tamamında arkadaşlar bu bakır sülfat kullanılır, kullanılabilir. Mutlaka ve mutlaka en olmazsa olmaz temel ilaçlardan, tarım ilaçlarından ve en geleneksel tarım ilaçlarından birisidir arkadaşlar. Evet, biz şimdi ikinci defa pompamızı doldurduk ve tekrar bahçemize doğru hareket edeceğiz. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Arkadaşlar, bir atasözümüz vardır. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye. Bakınız, burası taşın kayanın arası, dağlık bir bölge. Ama biz yaptığımız tarım faaliyetleri, ince çalışmalar sonrasında bir narenciye ağacını, limonu çok güzel bir şekilde yetiştirdik ve maşallah çok güzel meyveleri var. Bakınız, bu ağaç bizim hemen hemen bir yıllık limon ihtiyacımızı karşılıyor arkadaşlar. Bakın, bazen taşlardan, kayalardan birbiri üstünden atlayarak ilerlemeye çalışıyoruz. Burası çok taşlı, kayalık bir yer ama taşın kayanın arasında bile ilgiyle, sevgiyle ağaçlarımız büyümekte.
Arkadaşlar, zeytin ağaçlarımızın yanındayız. Bizim buralar tamamen zeytinlik şeklinde yetiştirdiğimiz ağaçlarımız. Her tarafta zeytin ağacımız var. Envai çeşit zeytinlerimiz var. E, zeytinlere de şimdi bordo bulamacı atacağız. Bordo bulamacı zeytinler için en önemli ilaçlardan, koruyucu ilaçlardan birisi. Özellikle dal kanseri gibi, iç kurdu gibi rahatsızlıkları önleyici, yaprak sararmasını veya yaprak kıvrışmasını önleyici bir ilaçtır arkadaşlar. Bordo bulamacı. Mahsuller ağaçtan toplandıktan sonra özellikle ağaç zarar görmüşse, yani büyük e, sopalarla zeytinler çırpılmış veya taraklarla taranmışsa ağaç ciddi şekilde yara alır. Bu yaraları da tamir etmek için en lazım ilaçlardan birisidir arkadaşlar bordo bulamacı. Arkadaşlar, zeytin veya başka meyve, narenci hiç fark etmez. Hangi ağacınız olursa olsun olmazsa olmaz baş ilacınız bordo bulamacıdır. Bordo bulamacını bahçesinde bir tane iki tane ağacı olan insanlar bile evinde bulundurmalı ve ağaçlarına yılda en az iki kez, bir sonbaharda bir de bahar başlangıcında atması gerekir. Evet. Arkadaşlar, bizim işlerimiz daha uzunca. Ben devam edeceğim ağaçlarımı bordo bulamacı ile ilaçlamaya. Burada videomuzu sonlandıralım. Başka bir bağ bahçe videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.